Dün size dedim ki ben bu videoyu yayınlıyorum. Yarın sabaha kadar da süreniz var. Eğer 2000 beğeniyi geçerse sonsuz bir paket açılımı videosu yapacağım. Ve hatta yarın sabah da okulunuz işiniz var dedim. O yüzden bu geceden halledim dedim. Yine inanılmaz şeyler yapmışsınız. %99.1 like oranı ve 2200 beğeni, gerçekten inanılmazsınız arkadaşlar. Dün geceden de 1900'ünü halletmiştiniz yani. Ve yine bugün ben bu sonsuz paket açılımını yayınlıyorum ve yarın sabaha kadar eğer 2000 beğeni olursa, ki bence kesinlikle yapın, yeni etkinlik geliyor. EA'in canlı yayını var ve ben yarın hem efsanevi bir bilgilendirme videosu atacağım bütün detaylarla, hem de akşam canlı yayında olacağız. EA'in yayınını beraber izleyeceğiz. Oyun için tarihi bir gün yarın. O yüzden herkes hem bu videodaki paketler şans getirmesi için hem de yarın için like'ını atsın. Yine yarın okul ve iş var. O yüzden bugün akşama kadar bence hızlıca halledin. 2000 beğeniyi hemen bulalım. Yarın sabaha kadar tabii ki de süreniz devam ediyor. Yine efsanevi muazzam bir şekilde like atanlar gerçekten inanılmaz şeyler yaşıyor. Burada abi sana abone oldum ve paket açmaya gidiyorum diye bir yorum gördüm. Ve sonra yorumu düzenlemiş, ekstradan yorum eklemiş, 99 Kenan çıkıp 102'ye yükseldi. Abone olmak da işe yarıyor demek ki. Abone olmayan varsa da hayatını güzelleştirmek için abone olabilir. Abi paket açmadan önce beğendim, sonra paketi açtım, 102 Hazard geldi. İnanılmaz bir şekilde kardeşim hayırlı uğurlu olsun gerçekten. Burada da çok komik bir yorum var. Videoyu beğendim. Vallahi billahi 97 103'ten 103 Roberto Carlos çıktı demiş. Altına yemin et yazmış birisi. Abi adam zaten vallahi billahi demiş. Daha ne desin ya? Oluyor abi, inan artık şuna. Ekrana tıkla, like'ını at. Bir gün sonra da çıkacak. Like atmayı hiç asla ve asla bırakma. Like atmayanlar sıkıntılar, problemler yaşıyor. Like atanların hayatı güzelleşiyor. Ben dün videoma like atmayı unuttum. Dün Fenerbahçe maçını izledim. Ben Fenerbahçeliyim ve gerçekten sinir krizleri geçirdim. Hayatım gerçekten çok kötü gitti dün abi. O yüzden bu videoya like atmayı unutmamam lazım. Gerçekten sıkıntı yaşıyorum. Sen de onu. Bu arada hype özelliği yenilendi ve haftada 3 kez hype atılabiliyor biliyorsunuz. O yüzden arkadaşlar like attıktan sonra çıkan hype butonuna basın. Bugün pazartesi, her pazartesi yenileniyor ve haftada 3 video atabiliyorsunuz. Bu yüzden beni seviyorsanız eğer benim videolarıma hype atın arkadaşlar. Bu 3 hakkınızın birini bende kullanın. Like atınca zaten çıkıyor. Hadi o zaman efsanevi paket açılımına başlayalım. Bugün çok eğleneceğiz. Bugün çok inanılmaz şeyler yapacağız. Bugün baya güzel şeyler yapacağız. Şimdi mağazaya bir giriyoruz abi. 4600 cevher var, 3000 puanımız var. Bugün pakete doyacağız. Bugün sonsuz paket açacağız. Buraya biliyorsunuz görmüş olduğunuz gibi paketler geldi. Ama bu hesapta abi 3000 puan var. Bu hesapta çok puan yok. O yüzden ben bu hesaba 1000 puan harcayıp bırakacağım arkadaşlar. Bu hesapta çok da fazla dediğim gibi bir şey yok. Ve 1000 puan harcadığımızda da 7000 cevher oldu. Bu 7000 cevheri sizlerle birlikte kullanacağız. Ama önce bir yıl dönümüne girelim. Arkadaşlar yıl dönümüne girdikten sonra da sizlerle birlikte şimdi yapacağımız işlem, burada tam 15 tane paketimiz var. Önce ben bir 15 tane paketi açıp bir şeyler kasıyorum ve geliyorum. Aha oyuncu, hadi oğlum güzel bir şeyler. İkinci paketten oyuncu Brezilya dedi. 101'lik bir oyuncu gelir mi? Santrafor. Brezilya santrafor mu?
Brentford, Mbeumo Brezilyalı değil herhalde değil mi? Aynen. Igor Thiago geldi. 94 ne ya? Şu hocam şuradan en az 95 ver ya. Neyse bunları da kullanıyoruz. Sıkıntı yok. Cevher verdi ve en az 300 cevher abi. Bak çok hızlı arttı çünkü. Gördüm, cevherin artışını gördüm. Oha! Oğlum çok iyi. Devam. Çok iyi gidiyoruz. Devam edelim. Yine 800 cevher. Oha oğlum ne oluyor lan? 1600 cevher aldım. İnanılmaz, gerçekten süper gidiyor. 300 cevher gayet güzel abi. 9000 yaptık cevheri. Devam edelim. Buradaki son paket, bakalım ne çıkacak abi. Güzel bir şeyler gelir mi? 30 puan olsun abi. Sıkıntı yok. Burada da bu arada şuraya da ödül gelmiş. Hemen alalım. Diğer etkinlikte de ödüllerimiz var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Diğer etkinlikten de ödüller toplayacağız. Güzel şeyler toplayacağız. Bir 200 cevher alayım ya. 9200 yapsaydık ya. Neyse güzel cevher kastık. Gerçekten yani 2500 oradan aldık. 2000 de buradan aldık. En az 2000 aldık yani buradan da. Gayet güzel oldu. Gerçekten inanılmaz iyi oldu. Şimdi yan taraftaki etkinliğe gideceğiz. 9200 yaptık cevheri. CONMEBOL'e geliyoruz. Buraları da full oynuyoruz arkadaşlar. Burada büyük özel ödüllerimiz de var arkadaşlar. Şimdi ben buradaki ödülleri topluyorum. Önce bir 93-101'i sizlerle açayım. Geriye kalanları kendim toplayıp geleceğim zaten arkadaşlar. Şöyle hemen hızlı bir şekilde buradaki ödülleri bir açalım hocam. Bir 101 verir misin? Bu etkinlikte 101'lik oyuncu yoktur hocam. O yüzden tık diye tıkladık. 94. Hocam bari 95 ver ya. Burada 95 101 var. En az 95 vermek zorundasın ama 95 verme buradan ya. Burası zaten minimum 95. O yüzden 101 hocam. Hadi. Hadi bir 101. 101. 101. Abi bu etkinliğe gidiyor. Sürekli bu etkinliğe gidiyor. İspanya. Bunu izleyeceğim bu arada. Sağ kanat. Lazio. Pedro mu? Pedro 97 mi? Kaç bu? 97 Pedro. Bunun bana satılabiliri çıktı bugün, o yüzden aklımda. Güzel arkadaşlar. Şimdi o zaman geriye kalan ödülleri toplayıp geliyor. Abi ne güzel ödüller ya. 1 milyon coins, 1 milyon coins. Sonrasında Mascherano, cevherler falan. Cevher 10.000'i geçti falan. İnanılmaz güzel ödüller. Oyuncular da aldık. Ne iyi etkinlik ya abi. Bir yan etkinlik gerçekten ilk kez bu kadar iyi ya. Gerçekten bir yan etkinlik ilk defa bu kadar iyi ki aşağıda da hala temel oyuncu falan filan da atıyor. Hala bitmemiş abi. Ben videoyu devam ettim. Aradaki kestiğim kısmı kestim ama hala bir şeyler bitmemiş. Tamam, reklamı da izlemeyeceğiz. Bir de mini PES'e bakalım. Mini PES'te de bir şeyler vardır çünkü. 21 sayfa mini PES, 21 ödül birden bakalım. 2 tane Mascherano vardı galiba burada. Oo evet, 1000'de cevher tertemiz. Gerçekten bayağı iyi yani. 12.000 cevher yaptık lan. Ne alaka oğlum? Vallahi billahi neymiş abi gerçekten inanılmaz. Yarına da mı cevher saklasak acaba? Yarın da paket açarız abi. Yarın da paket açarız. Şimdi abi bir dakika. Şimdi oy kısmında da değil. Bizim 99 101'lik oyuncu açılmış olması lazım. Biz 20 maçı tamamladık çünkü. Ya bir hesapta belki tamamlamamış olabilirim ama evet 97 101 hazır. Hocam Pezzella var. Yo, sadece Borja ve Vidal var. Onların da mevkileri iyi değil yani. 101 genlerin de mevkileri çok iyi değil ama bu hesabın kadrosunu bilmiyorum. İşe yarar mı? Ama bir 101 verebilirsen de alırız yani. Hadi hocam bir 101 verirsen alırım yani. Onu söyleyeyim. Şili'ye gitti Vidal mi? Mediyoshi Vidal mi? Hadi! Gerçekten mi? Oho, yok artık 101. Maksimum 101 çıkıyor zaten.
Bir dakika lan, sadece 2 tane vardı. Abi EA ilk defa emeğimin karşılığını verdi. Şu an şaşkınlıklar içindeyim. 2 tane 101 gen oyuncu var. Biri çıktı. Harbi Artu bir dakika, 101 gen kullanılır. Kullanılır mı? Kullanılır mı? Kulübe bakalım. Abi şimdi bir şey yapmamız lazım ya. 101 gen oyuncu bayağı iyi. Vieira'nın normal hali kaç oluyor şimdi? Derece yükselt dediğimizde kaça yükseliyor bu? Basalım. Bunun normal hali 99 abi o zaman değil mi? Aynen, 3 seviye yüksek. 99 bunun normal hali. Biz 101 normal hali olan oyuncu çıkardık. Abi kullanırız. Düz hali 101. Bu kullanılır. Bu yükseldiğinde buna bir şey oluyor mu? Bunu antrenman falan basarsak, Mascherano basarsak. Derece yükseltsek de şuradan bakabiliriz. Hemen şöyle yapıyoruz. MOO geliyor. Abi MDO, MO gelmiyor ama. MOO geliyor lan sadece. O zaman abi Ronaldo'yu satarız. Bunu 104 yaparız. Bedava coins kasmış oluruz ha. Gerçekten ama Ronaldo satılmıyor ki. Ronaldo satılmıyor. Dur abi devam ederiz. O 101'lik oyuncuyu ben illa kullanırım. Güzel oldu. Mevki daha güzel olsaydı, böyle MO çıksaydı falan daha güzel olabilirdi ama Ronaldo'nun satılması imkansız değil mi? Koysak belki satılır da zor. Zor. Zaten Ronaldo'yu kullanmak istiyoruz ama 500 milyon da 500 milyon şimdi. Hem aynı gen oyuncu kalacak kadroda hem de 500 milyon gelecek. Güzel bence ama bakalım şimdi en iyi etkinliklere değil öne çıkana geldik. Abi hepsini de harcamak istemiyorum. Yarın yayında da açalım. Yayında da bayağı sarıyor. Ki daha bir sürü hesap var. Yani şöyle 3000 cevherlikleri mi açsam, 4000'leri mi açsam? 2 tane 4000 açıyorum ya. Arkadaşlar 2 tane 4000 açıyorum. Tamam mı? 3000 açmıyorum. Zaten yüksek oyuncu çıkardık abi bugün. 101 gen çıkardık. 4000 ama 2 tane yok mu? Bir tane mi 4000 cevher var? Tamam. Bir tane 3000, bir tane 4000 açıyorum. Conmebol'den açmıyorum abi. Okey miyiz? Conmebol'den açmıyorum. Bir tane 4000 şu satılabilir açıyorum. Hadi hocam bir 103 şuradan bir ver, bir coins kasalım ya. Bu hesabı coins lazım ya. Bu hesapta hiç coins yok. Hadi oğlum benim be. Verirsin aslanım. Bu etkinlikte maksimum kasabileceğimiz belli ama Schmeichel kaleci. Ah be abi. Kaleci deseydi var ya neler olurdu da çok kötü çıktı galiba 93. Ha 96'ymış ama kötü. Kötü yani 15 milyon olur abi, en azından 7 milyon değil. 7 milyon da çıkabiliyor. İki katını çıkardık. Bir de 3000 cevherlik paket açıyorum. Herkes like atsın abi. Size sonsuz paket açılımı. Herkes like atsın. Efsanevi şeyler çıkartacağız. Güzel gidiyoruz. Hala like atmayanlar o like atıp şansları arttırsın arkadaşlar. Gerçekten güzel bir enerji var şu an bu videoda. Gelsin bir şeyler daha hadi ya. Anniversary tabii ki. Sırp ama. Sırp Anniversary kaleci. Kimdi lan bu? Bu 97 Rajkovic mi bu? Rajkovic galiba. Aynen abi. Ben bunlardan bıktım artık. Gerçekten yeni etkinlik bir an önce gelsin ya. Şu yeni etkinliği alalım abi bir an önce. Gerçekten. Günlük bonusu da açalım. Hemen sizlerle birlikte hızlı ekle diyoruz. Takas diyoruz. Travis. Travis kardeşim gel buraya bakalım. Hemen hemen açalım seni. Bakalım ne çıkacak hocam. Aha. Yoldayız. Tıkladık. Aha oha. Çok iyi lan, 7 milyon. Çok iyi. Ne oluyor? Bir dakika abi, bedavaya 7 milyon daha aldık. Devam edelim. 95-99. Güzel mi burası? 97 veririm abi. 97'ler çöp zaten. Hadi bakalım şu sınırlı takastan ne veriyorsun? Hocam artık. Artık hadi ya. Artık sana var ya yalvarmayı bıraktım artık. Sen verene kadar da artık yalvarmıyorum ya. Fil dişi.
Bu aynen. Bu Zaha değildi. Bu kimdi ya? Bu Pepe. Bu Pepe arkadaşlar. Maalesef bu Pepe. Yani yapacak bir şey yok. Bunu artık zaten dediğim gibi o paketten umudu keseli çok oldu ama bakacağız. Bakacağız yine durumlara göre. Almadığımız bir ödül var mıdır diye düşünüyorum. Her yerdekileri topladığımızı düşünüyorum. 5000'de cevher kaldı elimizde. 30 milyon falan da coins kastık. 15 oradan, 7 oradan, ekstradan birer milyonlardır, bilmem nelerdir. Gerçekten harika. Devam edelim arkadaşlar diğer hesaplarla. Bu hesap bugünlük yeter. Yarın bu hesaba yardırmaya devam tabii ki. Dün zaten bu hesaptaki bütün paketleri açtık arkadaşlar. Ama tabii ki bugün yenilendi. Özellikle şuraya bayağı bir puan eklendi. Sizlerle birlikte evrensel fişe gelelim. Evrensel fişten şöyle güzel paketlerimizi açalım. Bakalım neler olacak, neler çıkacak. Öne çıkana geliyorum. Ve arkadaşlar tabii ki de takaslara geliyorum. Öne çıkan değil, Division Rivals ve buraya da paketlerimiz geldi. 3500 puanlık paketlerimizi açacağız. 96, 103. 3 tane açabiliyor muyuz? Açamıyoruz tabii ki de arkadaşlar. 10.500 yapıyor. Buradan 2 tane bundan açacağım. Bir tane de 1000 puana 2500 cevher alırız. Hadi bakalım 96, 103. 2 tane paket birden. Bakalım ne verecek? Emeklerin karşılığında iyiyin vereceklerini göreceğiz. Hadi bakayım abi. Ver bir gücünü, göster gücünü. Şuradan bir yüzük çıkartalım be. Abi bu etkinliğe gitti ama. Hadi kimmiş? Abi ne fil dişi sahili ya. Yaya Toure. Kaç kendi Yaya Toure? İyi midir? Hadi be. Oğlum Yaya Toure'nin 101 falan olabilirdi. Bu etkinlikte acaba 101 gen kart var mıydı? Bu etkinlik kaç önceki etkinlik? Son etkinlik mi? Çok çok önce mi? 2 ay önce falan vardı galiba bu etkinlik. Bir tane daha açıyoruz. Hocam hadi bakayım. Hadi bakayım. Efsane 2 ödülleri teke tekin. Bak aha anniversary hocam yapar mısın? İspanya. Hadi bakayım. MO hocam. Arsenal. Kaç bu? 101 mi 100 mü? 100. 101. Oha bir 101 daha. Yine 101 gen. 101 gen yağmuru. Artı 101 yağmuru. Oyundan attı. Abi paket nereye gitti bu arada? Aldık mı biz Mikel Merino'yu? Bu arada benim zaten MO'lar bayağı iyi abi. Ben ne yapacağım ya onu? Gerçekten abi ne oluyor? Bir dakika bir sakin ol. Tamam Merino'm gelmiş. 101 genlik bir oyuncum var şu anda burada. Yani gerçekten bayağı iyi. Gerçekten bayağı bayağı iyi. Bunun normal hali kaç oluyor abi? Bu şimdi 4 gen basılmış değil mi? Bunun 99 101 aslında çıktı bize. Çok iyi çıktı. O zaman bunu buraya alır mıyız acaba? Bilmiyorum ki abi. Buongiorno'yu işte bak boşuna mı bastık acaba? Ya da Cubarsi'yi çıkartıp MO'yu oraya koyacağız falan filan bir şeyler yapacağız. 101 gen oyuncu çıktı. Ya da Gullit'i Santrafor'a da atabiliyoruz. Endrick'i satabiliriz mesela. Ya öyle bir sürü şey yapabiliyoruz abi. Gullit'i atamadığımız yer yok. Bak Santrafor oluyor, MOO oluyor. Stoper oluyor. Adam her şey oluyor yani. Oraya bir ayar çekeriz. Yani çıkartıyoruz ama böyle bir teselli gibi yani. Tam böyle efsanevi olmuyor. Orta seviyenin biraz üstü oluyor. Ama kadroya da direkt giremiyor oyuncular. Hep öyle oyuncular çıkıyor. Bakalım arkadaşlar devam edelim. Bir de 2500 cevher alacağız tabii takaslardan. Oyundan niye attığını hiç anlamadım. 1800 puan da bize kalsın abi. 1800 puanı kullanırız. Yeter bu kadar. Bu kadar puan harcamak bizim için yeterli arkadaşlar. Şöyle 1000 puan nerede? Aa onu almışız. 3 gün süresi varmış onun. Neyse o zaman bekleyelim. Burada çok güzel formalar var ama değmez abi. Oyunda bir gelişmenizi sağlamıyor sonuçta.
Hemen arkadaşlar o zaman bir yıl dönümüne falan girip buradaki ödülleri falan toplayalım biraz. Yani zaten bir tane paket kasabilmişim bugün abi. Sadece 160 puan var hesapta. Çünkü dün bütün hepsini açtık. Bugünkü etkinlikten de 100 puan gelmiş ve 100 cevher verdi bize. 100 puanın varsa al sana 100 cevher dedi bildiğin dalga geçer gibi. Ama yan etkinlikte yine ödülümüz hazırdır arkadaşlar. Yani yan etkinlik CONMEBOL. Burada olaylar hazırdır diye düşünüyorum. Sizlerle birlikte buraya da bakacağız hatta. Şöyle ödüllere baktığımız zaman aa burada hiçbir ilerleme yok. Niye yok? Ben burayı oynamadım mı hiç? Bugün oynamadık mı ya buraya? Mini Pes'te de bir ilerleme yok şu an. Ben bugün burayı oynadım. Ha, Mini Pes'te biraz bir şeyler ilerlemiş ama orası hiç ilerlememiş. Çok ilginç. Ödülleri mi toplamadım lan acaba? Oynadık da ödülleri mi toplamadık acaba? Durun bakalım, durun. Ödülleri mi toplamadık diye bir bakalım arkadaşlar şöyle. Ana kısma bir geliyorum. Ana kısmı oynadık çünkü bugün 4 maç oynadım ben yine burada. Ve aa 4 maç oynamamışım. Bir maç eksik. Bir maç eksik oynamışım. O zaman ben videodan sonra onu tamamlayayım arkadaşlar. Ve buradaki pakete de 2 tane var. Nasıl oluyor abi? Bir dakika. Bu tekrar deneme işi bizim 2 maç oynayabilmemiz lazım. Niye bir tane oynayabiliyoruz görünüyor? Bir tane eksik görünüyor ama 2 maç oynamamız lazım. Neyse arkadaşlar bu paketi yarın açacağız bu hesapta. Ödül kısmına bir şey geldi mi ona tekrardan bakalım. Çünkü bir şeyler aldık. 1800 yaptık puanı ama 1800 yapmak. Evet 95-101 paketi gelmiş. Bunu açalım arkadaşlar. Buradan da bir Veron alalım. Hocam buradan da bir Veron alırım. Tamam mı? Güzel olur. Veron alsam temiz abi. Tertemiz olur bizim için. Veron'u tıklayıp alalım abi Veron'u. Hemen ver bakayım bana bir Veron. Hemen alayım Veron'umu. Abi Rivals'a gittiğine o zaman tıklıyoruz. Ve Forlan. Eskiden ne iyiydi Forlan çıkarmak da şimdi değil. Bu hesapta bu kadar yeter arkadaşlar. Bugün zaten bu hesabı dün açtık ama takası yapalım. Takası unutmayalım. Takası yapacağız tabii ki de. Burayı değil ama buraya geçiyorum. Günlük bonusu bir yapalım. Az önce 7 milyon aldık. 15 milyon falan aldık. O yüzden burayı yapalım abi. Bura belli olmuyor. Bura bazen hiçbir şey vermeyebiliyor ama verdim mi de coşturuyor. Zaten en az 83 oyuncu veriyor. Bir tane 70 oyuncu alıyor. Bence mükemmel bir takas. Ya şuranın maksimumunu 98 değil de 103 yapın abi ya. Hadi en az 102 yapın yani. Bir umutlanalım. Çıkmasa da çok zor da olsa 103 çıkabiliyor olsun da umutlanalım abi o paketten. Daha çok 300 milyon da kasabiliyor olalım. Hadi bu paketi de açıyoruz. Bakalım ne çıkacak hocam. Aha abi bak böyle patlatıyor, bir şey verecekmiş gibi yapıyor. Hiç de bir şey vermiyor. Ülkeye bak, yazıklar olsun ya. Aha 4 oyuncu. Abi acaba patlattığı zaman 4 oyuncu mu veriyor? Gerçekten onu merak ediyorum. Güzel abi, neyse yine gelişme yaşadık. Hadi bakalım o zaman sizlerle birlikte hemen diğer bir hesabımıza geçelim. Bu hesapta da 5800 puanımız var. Bu gayet güzel bir haber. Neden gayet güzel bir haber? Onu hemen sizlere söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü bu hesapta 5800 puanımızın olması demek şöyle bir şey demek. Takaslara girdiğimizde hem bir tane 3500 puanlık paket hem de 2500 cevher alabiliyoruz demek. Bu gayet iyi. 2500 cevheri alıyorum hemen. Hemen alalım arkadaşlar, gayet güzel ve 7158 mi olacak? Aynen tam 7158 cevher oldu. Ve bir de 3500 puan hocam.
Hocam alalım bir 103 ya. Hadi be bir 103 alalım ya. Bak az önce buradan 101 aldık. 103 alalım. Hadi. Anniversary'e gidersen heyecanlanırız. Heyecan yaşarız. Yaşamadık. Heyecan meyecan yaşamıyoruz hocam. Hiçbir heyecanım yok. Hiç. Ne verirsen ver. İkon mu bilmem ne mi? Ver abi, ne verirsen ver. 96 Crouch. Aslında bu adam çok uzun boylu. Kaleci olur yani bundan. Bu normalde santrafor arkadaşlar ama bundan bir kaleci olabilir belki. Bakacağız. Şimdi bir yıl dönümüne giriyorum. Yıl dönümünde bu hesapta bayağı bir ödül var. Buna hepsini yine tamamlamam. Bunu yarın yayında da açarız buradaki ödülleri ama şimdi arkadaşlar çünkü çok var. 3500 var abi. 35 tane paket açsam ben size videoyu akşama anca atabilirim ya. 35 paket ne ya? Gerçekten inanılmaz. Ama şöyle birkaç tane açıyorum ve geliyor. Aha oyuncu hocam 94 olmasın ya. Artık 94 istemiyoruz. Yani gerçekten Belçikalı MO Kevin De Bruyne oluyordu normalde bunlar ama arkadaşlar Kevin De Bruyne ortalıkta yok tabi. Eyvallah 95 için teşekkür ederim. Basacağız takasa tamam. Seni de basacağım takasa tamam. Hoş geldin tamam. Aha bir oyuncu daha hocam yine 94 istemiyoruz. Biraz da yüksek de ver arada bir ama. Ama biraz da yüksek alalım. Hocam kim bu? Parisli, Kolombiyalı. Bu kaç? 98 miydi bu ya? 96 mı? Bu kim oğlum? Paco. Hoş geldin, seni de basarız takasa. Sıkıntı yok. Devam. Arkadaşlar bir şey fark ettim. Oyun asla Mascherano vermiyor. Gerçekten yani inanılmaz bir şekilde asla bu paketlerden uzun zamandır Mascherano vermiyor. Ki bir ara gerçekten üst üste Mascherano'lar falan bile veriyordu. Ki bence de en değerli ödüllerden biri Mascherano yani. O yüzden Mascherano vermesi zor ki çoğu oyuncudan değerli yani. Buradaki 101 gen oyuncu dışında 101 gen oyuncudan bile değerli olabilir ya sonuçta. Gerçekten baya değerli ama vermiyor. Arkadaşlar son bir paket daha açacağım. Buradan sonra yan tarafa tekrardan sizlerle birlikte geçeceğiz. Hadi bakalım ne verecek Yıldırım paketi, son paket. Bakalım gerisini de yarın yayında falan açarız arkadaşlar. Belki yarınki videoda açarız falan filan. Şimdi abi kaç tane açtım? 21 tane falan açtık. CONMEBOL'de burada bayağı bir ödül olması lazım. İlk hesaptaki kadar ödüllerimiz vardır diye düşünüyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Bir mini PES'e girelim. Mini PES'te vardır bir şeyler bir kere. Mini PES'i alalım hemen. Abi burada da eksiklik var. Niye ya? Bazı hesaplarda gerçekten hani bak bir hesabımda 21 mesela, bir hesabımda tamam 2 Mascherano ve 1000 cevheri yine de aldım ama mesela bu hesapta ben eksik abi ben hiçbir hesapta eksik oynamadım ki bu oyunu. Her hesapta tamamlıyorum ama bir eksiklik var gibi. Bunları da almayı unutmuşum. Bak her hesapta unutmuşum bunları ben ha. Harbiden arkadaşlar bunları hep unutmuşuz. Gerçekten bunları kim bilir kaç gün unuttum ben. İlginç. Gerçekten çok ilginç abi. Ben bunları unuttuğumun farkında bile değilim. Maçları oynayıp ödülleri almayı unutuyorum. Gerçekten saçma sapan bir şey. Yani ben bunu nasıl başarıyorum bilmiyorum. Diğer hesabı da bir kontrol edeceğim. Sıfırdan FC hesabı var ya, ona bugün girmeyeceğiz tabii ki ama onu da bir kontrol edeceğim. Çünkü böyle unutursak bak 1600 puan var abi bu hesapta. Bu hesapta biz 20 maçı da tamamlamamışızdır. Ben size söyleyeyim, bu hesapta 20 maç tamamlanma ödülü de şu anlık yoktur. Bu arada 8658 cevher oldu ve buradaki ödüllerin daha hiçbirini almamışım. Oyuncuları açalım arkadaşlar sizlerle birlikte. Sonrasında da ben geriye kalan bütün ödülleri kendim toplayacağım. Bayağı bir puanım o birikecek gibi duruyor, bakalım.
Aha Totti hocam severiz ama yüksek bir oyuncusu maalesef yok. Maksimumu bu zaten abi. 93 101'den 96 çıktı. Fena değil. Buraya kadar gelmişiz zaten. Geriye kalan ödülleri topluyorum ve geliyorum. Baksanıza arkadaşlar, burada 16 maç oynamış görünüyorum ama ben her gün bütün hesaplarda 4 maç oynadığımı düşünüyorum. Belki de ödül toplamayı unutuyorumdur. Belki de harbi oynamayı unutmuşumdur ama gerçekten böyle bir eksiklik olması çok garip. 11.000 cevher var. Bu hesapta da coins'e gideceğim ya. Bu hesapta da gideceğim abi coins'e. Harbi bu hesapta da gideceğim. Bu hesapta da 4000 ve 3000 yapıyorum. Bu hesapta da 4000 ve 3000 yapıyorum. Yarına da cevher bu hesapta da bırakalım. Zaten 4000 ve 3000 cevherlik birer paket açıyoruz. Hocam şu paketten bir kere 103 gen versen, bizi bir mutlu etsen nasıl olur? Anniversary dersin. Ah be abi bir kere de be. 93 verir abi, geç ya geç şeref. Aa Nunez. Fena değil, devam abi, sıkıntı yok. En azından 7 milyon değil 10 milyon, bir şey demiyoruz. Hadi oğlum. Hadi güzelim. Arkadaşlar haydi, bitmiyor bu paket açılımı, hala devam ediyor. Videoya başlayalım. Neredeyse bir saat olmuş ben videoya gireli. Tabi kırptığım kestiğim kısımlar var arada ama yani bir saattir paket açıyorum. Hadi artık. Sırf hay Allah Rajkovic gibi. Yani gerçekten bu Rajkovic'e alıp bir şey yapmak lazım. Yani bu Rajkovic'in kafayı yiyeceğiz abi. Rajkovic'ten kafayı yiyeceğiz. Gerçekten kafayı yiyeceğiz bir gün. Ama ne zaman bilmiyorum. Gerçekten çok merak ediyorum ama ana sayfaya geliyoruz ve arkadaşlar takasa geliyoruz. Takastan bir hocam buradan bana bir oyuncu ver ya. Gerçekten bugün iki tane 101 gen aldık. Coins çok fazla kasamadık ama 101 gen yağmurumuz oldu. Bir tane daha alalım ya. Şuradan da beklentim yok ki ama buradan beklemek birazcık arkadaşlar boşa umutlanmak. Aynı Fenerbahçe'den bir şey beklemek gibi. Ya şu paketten bir şey beklemekle Fenerbahçe'den şampiyonluk beklemenin hissi aynı, biliyor musunuz? Yani bana hissettirdiği şey tamamen aynı. Yani Fenerbahçe kadar kimse üzemez. Kimse sinir krizlerine sokamaz. Kimse hayattan küstüremez. Ama arkadaşlar yani benzer hisler. Yani aynı şey. Umutlanıyorsun olmuyor. O konuda aynı. Gerçekten. Al Rajkovic mi yine? Yine Rajkovic. Aynı. Yine Portekizli hoca. Yine rezaletler. Aynı. Aynı. Tabii ben bu sabah uyandım. Yine umutlu muyum Fenerbahçe'den? Yine umutluyum. Neden? Çünkü salağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Pazara geliyoruz. Pazara geliyoruz. Buradan emirlerime geliyoruz ve bunu da alalım. 15.600. Bakın bu günlük bonustan çıktı. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Günlük bonustan çıkmadı, pardon, günlük görevlerden çıktı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu hesabın kadrosu gerçekten rezalet ötesi. Ama bayağı bir para var bu hesapta. O yüzden ayar çekeceğiz. Güzel şeyler yapacağız. Merak etmeyin. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Ve arkadaşlar bay bay.